Al dedim, Ali al. Hazreti Ali de sana
Hocam, güzel bir tabii tabii. Güzel bir kahvaltı, çay, her şeyi koymuş.
Hanımlar şöyle hep beraber bir dönelim mi? Şöyle bir yanımıza gelin.
Şöyle, şöyle gelin.
Hadi Zeycan ablam gel sen de. Gel Zeycan ablacığım.
Gel. Şöyle dön. Hadi gel ablam gel.
Bir kıs- Evet, bir kısmımız buradayız, bir kısmımız da başka ağaçlardayız. Öncelikle herkese merhaba. Ee, gelenekselleştireceğimiz birinci Kamber Ağa Hasat Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Köyümüzün insanları hem de bizi izleyenler hoş geldiniz.
Biz de hoş geldiniz.
Sağ ol Zeycan ablacığım. Çok güzel bir piknik yapacağız. E, hasadımızı yapacağız. Alıçlarımızı ipe dizeceğiz. E, davul çalacağız, zurna çalacağız. Güzelce halaylar çekeceğiz.
Eğlence.
Hem eğleneceğiz hem de işimizi yapacağız. Önümüzdeki sene inşallah daha büyük kalabalıklarla daha büyük bir festival şeklinde yapmak istiyoruz.
İnşallah.
Seneye herkesi bekliyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Hep beraber bir el sallayalım.
Şöyle geliyoruz. İki güzel insan yanına geliyoruz değerli dostlar. Şimdi hocamızın konuşmaları aldık.
Teşekkür ederiz.
Dernek başkanımız
Önce büyükler.
Yok, önce dernek başkanı.
Atilla Kaya.
Ben misafirim.
Yok yok sen olur mu öyle şey?
Heh. Yok şimdi köy bizim orada olduğu için şimdi burada başlatacağımız için ilk sana,
Sana
Biz bir
he, sana
senin
televizyon programında da aynı şey yaptık.
sorduk.
Ben gene büyüklerime sözü vermiştim.
Ha, çok teşekkür ederim. Kasım abimiz de burada. Hem abimiz hem dostumuz.
e, eksik olmayın, sağ olun.
Ha.
E,
Ama diyor benim yeğenim diyor falan diyor. Elinden aldım. Senin için dedi.
He.
Evet. Dedim üstte, üstte dedim öbür yeğenimi de bedava veriyorum dedim.
Sağ ol.
<laughs> senden bıkmış haberin olsun.
Dayı benden bıkmaz ya.
Şimdi
Benim isteklerim biraz fazla herhalde ondan bu
Evet.
evet.
aralar. <laughs>
Öncelikle burada olmaktan çok mutluyum. Ee, hasat şenliği olarak başlattığımız bu çalışmaların mutlaka gelecekte daha güzel e, şekilleneceğini, bu bir başlangıç, e, mücadeleye devam sloganı var biliyorsunuz. E, emek veren, katkı sunan herkese teşekkür ederiz. Bazı aksiliklere rağmen e, bu kadar güzel olması, insanların bir arada olması çok e, memnuniyet verici bir durum. E, umarım, dilerim e, hedeflerimize Orçun Kalkınma Projesi çerçevesinde hedeflerimize ulaşırız. Antalya'dan buraya gelen sevgili Sevda Hoca'ya ve annesine e, sevgilerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kattığı değerlerden dolayı Kezban kardeşime sonsuz teşekkür ediyoruz. Evet, bir çoban ateşi e, yıldızı gibi parladı, e, emek kattı. Sevgili Atilla Başkan hem kıymetli dostum hem arkadaşım. Bugün burada olması daha ayrıcalıklı. Eksik olmasın, teşekkür ediyorum. Ee, az olmamız önemli değil, kararlı olmamız önemli. Ee, ikna edilmişlerle değil, inanmışlarla yola çıkmak her zaman güzeldir. Sevgili Baki kardeşim yine emek katıyor, yine sonsuz e, güzellikler katıyor.
Sağ olun.
Seni seviyoruz Baki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Çok sağ olun. Arkadaşlar şimdi bunu ilk böyle Kasım abinin de dediği gibi başlattık. Sene inşallah da başkanımızın da güzel projeleriyle daha farklı olacak. Burada daha farklılaştıracağız başkanım.
Öyle değil mi? Öyle bir projelerimiz var. Sanatçılarla şenlikler haline getireceğiz. Armut Festivali haline.
Tabii tabii. İlkini başlattığımız, özellikle Canberra'da başlaması hasat şeyinin, bu bizim için bir onur vericidir.
Ha.
Aynen.
Zaten Kasım abi gerekenleri söyledi. İlaveten de e,
Dayı buranın özelliğinden de bahsedelim.
Ek, ekin hasatı.
Hani burası e, armu, armutların ha.
ekin hasatı olur işte, meyve hasatı olur.
Meyve, evet.
Buna birçok isim bulunabilir yani.
Evet. Ya buranın
Seneye de yine festivalle inşallah şey yaparız.
ha, inşallah inşallah.
O başlattığımız projeleri de bitiririz. Köy evini falan da tamamını birkaç günümüz daha var.
Sen de buraya kaç gündür mücadele veriyorsun dayı.
E yapacak bir şey, gönüllüyüz ama yani.
Çok teşekkür <laughs> teşekkürler.
E kimse bizi zorlamıyor. Biz gönülden <laughs> bağlıyız.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
Arkadaşlar hep diyoruz ya, gitmediğiniz köy sizin köyünüz değildir.
Evet.
E bunu hep Hasan Özmen de söylüyor. Bizler de hep söylüyoruz. Hep dile getiriyoruz. <laughs> Gitmediğiniz köy gerçekten sizin. Buranın özelliği arkadaşlar tam ortada olmamız.
Şöyle oraya da bak. Gel Kasım abi.
Bir de buranın, burada Kasım abi yabani armutların, yani alat dediğimiz armut ağaçları burası komple. Bir de aluşların olması buraya daha güzellik katıyor.
Buranın adı Armut Arası zaten.
Armut arası, evet.
Evet, Armut arası burası.
Tapuda Armut Arası.
Hani armut arası değil ki insanlar böyle o diğer armutlardan anlayacak.
Bir ismi daha var, Ortak Çayır. Yani burası bir kişininmiş.
Burası.
Bir kişinin.
Evet.
Şurası olduğu gibi bizim dedelerin daha sonra işte paylaşılmış.
Burası.
Örneğin şurası Zafer abinin, şu taraf bizim. Yukarıda yani böyle paylaşılmış hepsi.
Kale önü var, kale arkası var, köy önü var.
Kale arkası şurası.
Ha şurası. Evet. Yani genel anlamda armut arası,
Hemen şurası, evet. Evet. Yani
Orayla ilgili ben kadastro
armutların
Armut arası.
çalışmaları yaptım da biraz.
alatların çok olması.
Evet, evet.
Armut Arası, kale önü, ortak tayır.
Aha.
Aa, çayır, evet.
Ortak çayır.
Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar bunun özelliği ilk olması, renk katması, başlamak olması, baş, başlangıç olması gerçekten güzel. Seneye daha etkili olacak, daha güzel olacak. Bir, böyle bir başlangıç yaptık. Şöyle buraya doğru gelelim. Kolay gelsin diyoruz.
Haydi hoş geldin.
Nezer amca, nasılsın, iyisin dayım?
Hoş geldiniz canım benim.
Hoş bulduk diyoruz. Ay işte gerçekten güzel.
Yeğenim hoş geldin.
Hoş bulduk. Eski muhtarımız da burada. Genel Atatürk'te bir de misafirimiz var. Antalya'dan. Hoş geldin anneciğim.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Bakıcığım, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim, sağ olun.
Ne güzel buralar. <clears throat> Çok güzel.
Güzel değil mi?
Bu vadiyi çok beğendim ben.
Burası yazın daha güzel oluyor. Böyle yemyeşil.
Evet, çok güzel. Yani köyün içi eğ- eğimli de burası daha güzel bence.
Şimdi açtı. Evet. Aynen öyle.
Buraya evler kurulabilirmiş.
E o zaman şey araziye ekin mekin çok kalabalık oldu.
Çok kalabalık olduğundan sonra değil mi General Tito?
Burada hele tabii tabii kalabalık.
General Tito ile tanıştınız. O, ha, General, adı General Tito. Öyle koydu.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Ha, bir maraşallık var onda.
Şimdi şeye geldik, valiyana geldik, bu dedi Maraş'a Tito dedi. Ya o dedi o komünist dedim ne fark eder? Hani şeyde
Şaka bir.
dedi dedi böyle böyle valide.
Bu bana aramız dedi, bu da buna öyle dedi.
<laughs> Annemiz YouTube'dan da izliyor.
Bu Maraşal Tito.
Çok teşekkürler. Vallahi zaten biliyor.
Vallahi seni seviyorum, beğeniyorum.
Evet. Halam nasılsın? Sen nasılsın? İyisin?
Böyle
Ha.
Yarın biz de gidiyor yolcuyuz Allah kadar.
Ha, öyle ya. Biz kalıcıyız, siz yolcusunuz. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Ha, aynen. Nihat abi nasılsın? Nasılsın Nihat abi?
Hey, hey, hoş geldin ha.
<laughs> Ha.
Hey, Mahmut abi. Kalbimdensin Nihat.
Arkadaşlar şöyle gidelim. Değerli muhtarımız burada, bir de üstad burada. Üst, üstad. Şahin Üstad. Oğlum bir dur. Muhtarım nasılsın? İyisin inşallah. Çok şıkız bugün.
Evet.
<laughs>
Ee, buraya geldik komşularla. Aluç toplamaya, armut toplamaya.
Evet. Evet, bir şenlik olsun, bir şenlik havası olsun, güzel olsun değil mi?
Evet, küçük bir şenlik başlangıcı, evet.
Evet.
İleride inşallah daha güzel şeyler olur. Bu bir başlangıçtır.
İnşallah muhtarım ya. Şa Şahin Üstad.
Şahin
Şahin Üstad bugün bize zurna çalacak mı acaba ya? Şahin Üstad forma geri döndü.
Evet.
Çalacağız yeğenim, çalacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi onu da yansıtacağız sizlere.
Bu etkinliğe bir güzellik yapacağız.
Şa Arkadaşlar Şahin Üstad bölgede çok iyi bir zurnacıydı. Çok düğün yapmıştır. Değil mi Fethi abi geçmişte? İşte bir, zaten çoğu da tanıyor bizim insanlarımız. Şahin Üstad'ı tanımayan yoktur. İşte bir beyin ameliyatı geçirdi. Şimdi tekrardan toparlandı. Sa- sahalara geri döndü. Geçen üç saat çaldı ya.
Çok çok güzel abi.
<laughs> Evet.
Eski performansını yaptı. Çok sevindik, sağlığına.
Aynen öyle. Aha. Arkadaşlar böyle devam edeceğiz tekrardan.
Zafer Bey. Bizim e, Can kardeşimiz bizim bu bölgeleri tanıtan kişi.
Tamam.
E,
Tekrardan hoş geldiniz.
Böyle bir tanıştırın siz de kendinizi.
Tabii ben Zafer Keskin, Kemah, Aksakal Köyü'nden.
Siz de hoş geldiniz.
Ben Sultan Keskin, Zafer Bey'in eşiyim.
Hoş.
Aslen Refahiyeliyim.
Öyle mi? Hangi köylüsünüz? Bizim...
Valla benim annem babam merkezden
Koçkaya.
Öyle mi? Bir, bir Refahiye milliyetçiliği var bizde bir. <laughs> bir, bir feodalizm var bizde Refahiyecilik. Hoş geldiniz. Sizi de tanıyalım.
Merhaba, hoş bulduk. Bülent benim ismim. Çalışmalara destek vermek için geldik, hasat şenliğine katılmak için. Çok memnun olduk sizi görmekten.
Bizler de memnun olduk. Hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba, Naciye ben.
Hoş...
Bu güzel etkinlikte buradayız. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun diyoruz.
Sağ olun. Bizim ilk, ilk başlangıcımız oldu. Seneye daha böyle kalabalık, daha organize.
İnşallah gelenekselleşir.
şekilde. Evet, inşallah öyle olacağız.
Hazır geldi. İyiyim.
Evet arkadaşlar, şimdi İsmail Bey geldi, kendini tanıtacak. Bu arada şunu görmek de güzel.
Kuşburnu Erzincan.
Evet, Erzincan.
<laughs> Bunu görmek bizi mutlu etti. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyiyiz bizler de. Heh.
Biz de bu güzel etkinliğe katıldığımız için çok mutluyuz.
Ya bizim
Çok sıcak bir karşılama oldu. Hepinize çok teşekkür ederiz.
sağ olun, teşekkürler.
Köyümüz de çok güzel bir köy. Ben ilk defa bu sene keşfettim. Kezban Hanım sayesinde.
Evet.
Ee, buraları keşfettiğim için de çok mutlu oldum.
Evet.
Çünkü çok bozulmamış bir florası var. Ee, yabani meyve konusunda çok zengin bir köy.
Evet.
Evet.
Bizim de e, direkt kendi işimizle alakalı olduğu için biz de böyle sevdiğimiz için bu tür ürünleri burayı keşfetmek bizim için de çok güzel bir şey oldu.
Ayağınıza sağlık İsmail Bey. Ne güzel eşinizle
Tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olun.
hem hafta sonu bir etkinliğinize
Aynen.
Evet.
katıldınız. Bizim de sağ olsun Sevda hocamız bunu, bu projeyi önerdi. Metin Bey'e de çok teşekkür ederiz.
Çok güzel olmuş ya. İyi ki düzenlemişsiniz.
Sizinle buluşturdu. Aynen. Herkes kuşburnuyu topladı ama alıcı kimse toplamıyor. Onun için biz de sizi onun için davet ettik.
Tamam.
Çünkü alıç çok kıymetli. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Köylülerimize de bunu anlattık. Bundan sonra toplayıp size versinler diye istiyoruz.
Evet. İnşallah.
İnşallah e, olur. Buyur Sevda Hocam.
Yani gelirken de üzüldük biraz. Şimdi çok fazla ahlat var, çok fazla alıç var, çok fazla kuşburnu var.
Heh.
İnsanlar ne kadar toplarsa toplasın belki de yüzde onunu bile toplayamıyorlar.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Yani çok ciddi bir milli servet olarak görelim. Bunlar hep yabani, organik ürünler.
Aynen, aynen.
Bunları bir şekilde ekonomiye kazandıracak bir şeyler düşünmek, projeler yapmak lazım aslında.
Peki İsmail Bey, siz, e, şey, alıcı ne olarak işliyorsunuz mesela? Ne yapabiliyorsunuz alıçtan?
Biz alıştan ne yapabiliyoruz? Alıştan e, meşe fıçılarda doğal sirke yapıyoruz, organik.
Hı. Hı.
Bunun dışında alıcın marmelatını yapabiliyoruz. Bunun dışında da alıcın çekirdeğinden, şu anda Türkiye'de hiç üretilmemiş.
Ha, evet, aynen.
Hı.
Alıç çekirdeğinden yağ çıkarma gibi bir çabam var, düşüncem var.
Yani
Emeklerinize sağlık gerçekten.
Şu anda hiç yok yani. İnternete yazın bir tane bile bulamaz.
yok. Ve İsmail Bey çok güzel bir şey daha vardı.
Arkadaşlar işte dediğimiz gibi.
Ee, kuşburnunun çekirdeğinden yağ yapmıştı. Yağ çıkardı ve ben hediye götürdüm. O kadar çok beğenildi ki kozmetikçiler bu ürünün peşinde.
Abla şunu da söyleyeyim aslında burada bir de işte ekonomiye katkı oluyor bize de aslında.
Çok güzel bir girişimci.
Şimdi kuşburnu şey de öyle, şey de alıçlar da bu dağlarda çürüyorlar mesela.
Sıfır atık. Sıfır atık. Evet, evet.
Çürüyorlar evet.
Evet, çürüyorlar. Hani köylüye de bir katkısı oluyor bunun aslında.
Oluyor tabii.
O farkındalığı yaratabilirsek çok çok e, güzel olacak.
Ekonomik anlamda. Değil mi İsmail Bey yani?
Değil mi dayıcığım?
Zaten çok tabii dolu altı
İşte bu şekilde etkinliklerle mesela siz bu paylaştığınız zaman
Ha. Evet.
Beğendin mi sen şunları?
mutlaka bir etkisi olacak.
Aynen öyle İsmail Bey, evet.
Tabii, tabii, tabii. Dağ taş alıç dolu.
Seni tanışmıştık.
Herkes toplasın, İsmail Bey'e versin bunu.
Evet, tanışmıştık. Tanıştım.
Aynen.
Sen
Arkadaşlar kameradan selam olsun herkese. <laughs> Selamlar olsun herkese. Evet. Böyle YouTube'dan takip edebilirsiniz bizleri YouTube'dan. Ferdi Usta Can'la böyle kısa bir canlı yayın da yaptık. Muhtarım emeğine sağlık. Güzel çalıyorsun muhtar ya.
Eski davulculardan kim kaldı Baki Bey? <laughs> Eskileri yad ettik.
Ee, buyur.
Ne bileyim ben canım.
Aa.
Ama ben her şeye ayak uydururum.
Niye uydurmadınız az önce?
Sen
Bazı şeyler düşünmeye kalınca kaybediyorsun.
Sizin ayağınıza bakmayın da. Kolay bir şey yaparsanız ben de girerim.
Düz, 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 düz çalabilirsiniz ya.
Gel Naci.
Tamam.
Ha. Aa, Tito sende mendil vardı.
Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum. Ben senden geçemiyorum.
Buyurun Ömer. Ateşe de al ateşe.
Arpa ektim evlek evlek, arpa ektim evlek evlek, dadandı kara leylek. Dedim ki Murat Alim koymadı zalim felek. Dedim ki Murat Alim koymadı kahpe felek, koymadı zalim felek.
Ağzına sağlık. Musayip. Garip başa karlar yağar.
Onu diyorum işte.
Ha.
Hem yad etmiş oluruz Apo Efendi'yi.
Ha.
Rahmetli babasının parçası bu.
Şey söyleyeyim, ilahi dostum bağını o da babama.
O da olur ha.
İlahi dostum bağına, ilahi dostum bağına girmek diler can bülbülü, girmek diler can bülbülü. Al al olmuş dost gülleri, al al olmuş dost gülleri, vermek diler can bülbülü, vermek diler can bülbülü.
Hiçbir sıkıntı yaşamazsak yerler
İşidince şemsi sözün, işidince şemsi sözün, pınar eder iki gözün, pınar eder iki gözün. Dergahına her dem yüzün, dergahına her dem yüzün, sürmek diler can bülbülü, sürmek diler can bülbülü.
Ruhu şad olsun.
Cümlemizin.
Evet değerli dostlar. Musa de bizim böyle bir köy tarihimizi anlatacak. İlk defa ben bütün köyleri çekiyorum. İlk defa kendi köyümde böyle bir şey çekiyorum gerçekten. Evet Musa, sen bize bir anlat hele bizim köy tarihimizi bize.
Evet. Sayın e, Çobanın doğadaki sesinin takipçileri. Şimdi köyümüzün bir tarihçesini bildiğim kadarıyla size anlatayım ben. Ee, bizim köyümüz bin iki yüz elli ile bin üç yüz yıllar arasında Bingöl tarafından gelmiş. Altı kardeş olarak gelmiş. Giresun, e, Alucra, Gümüşhane, Şiran, Gülen tarafı ve Refah'ın, e, Refah'a bağlı Orçun'un köylerine yerleşmiş altı kardeş. Bu altı kardeş e, içerisinde bizim dedemiz Kambera, işte bayağı süreç var orada, o detaya girmeyeyim. Kambera gelmiş. Bizim köy Kambera'nın kuruluşu da muhtemel bin dört yüz bin beş yüz yıllarında başlangıç, yani bizim e, dedelerimizi işte geriye dönüp takip edebildiklerimiz, kim kimin oğlu, kim kimin torunu, onları takip edebileceğimiz süreç bin beş yüzlü yıllara dayanıyor. E, köyümüz ta geçmiş tarihlerden beri bu Orçul'da örnek bir köy olarak tanınır, bilinir. İşte e, bu bugün yapmak istediğimiz festivalin benzerini biz çocukluğumuzda yaşadığımız şeyler, aluçtur, armuttur, benzeri şeylerle ilgili anlatılacak çok şey var, detaylar vardır. Bir üniversitede Sevda hocamız geldi. Sağ olsun, böyle bu sene ilk deneme e, aşaması olan bir etkinlik yapmaya çalışıyoruz. İnşallah ilerli, ilerleyen senelerde farklı ürünler, farklı kalabalıklarla daha güzel etkinlikler düzenleyerek bu sene şimdi yaptığımız Aluç Festivali gibi küçük bir deneme amaçlı yaptığımız şeyle inşallah ilerleyen yıllarda detaylarını yapacağız. Baki Bey'e teşekkür ediyorum.
Size de sağ olun Musa Ağzına sağlık.
Bizleri, köyümüzü, insanlarımızı tanıttığı için.
Zafer amca ne yapıyor? Senin arı ortağın.
Zafer, benim arı ortağım Zafer durmuyor hiç.
<laughs>
Durmadan icraat.
Elimizden, elimizden geleni
Dala, dala asıldı.
Arkadaşlar, arkadaşlar Zafer amca köyümüzün mucidi.
Evet.
Allah razı olsun.
Teknolojik aletler hepsini yapıyor da iki aydır bir yere priz tak.
Beni prizi yapmıyor. <laughs>
<laughs> İki aydır priz takacak yapmıyor hala.
Yoğun zamanı biliyorsun, işlerin yoğun zamanı.
Aynen öyle abi.
Ama bugün söz vermiştim ama bugün de bu şey çıkacak artık.
Tamam, can canı sağ olsun. Arkadaşlar şöyle. Yine bizim buraya ait yöresel ürünler var. Şöyle gösterelim sizlere.
En güzel